Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim bu salı yani on sekiz Temmuz'da gelecek aktüel ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, aşurelik ürünler, kişisel bakım ürünleri olacak bu hafta. İlk sırada Tariş'ten kuru meyve karışımı iki yüz elli gramlık yirmi dokuz elli. Aşurelik buğday bir kiloluk paket on dört elli. Makyaj süngeri çeşitleri geliyor yirmi iki elli. Palmolive marka duş jeli çeşitleri olacak beş yüz mililitre otuz dokuz yetmiş beş. Elidor'dan da bir dakika süper saç kremi yüz yetmiş mililitre her biri kırk dokuz elli. Viking'ten de sıvı bulaşık deterjanı var yedi yüz elli artı yedi yüz elli ikili paket kırk iki elli. Kapaklı aşure kabı altılı setler on üç elli. Desenli aşure kaseleri olacak sekizli paketler otuz dört elli. Meyve temalı küpe setleri geliyor arkadaşlar altı çift toplamda kırk dokuz elli. Bulut marka yumuşatıcı var. Tropikal bir buçuk litre fiyatı da otuz dört elli. Vücut peelingi çeşitleri meyveli ürünler kırk yedi elli. Tariş'ten aşurelik küp kesim kuru incir yüz elli gramlık on dört elli. Soyulmuş çiğ badem olacak yüz elli gramlık otuz dokuz elli. Alüminyum aşure kaseleri de geliyor. Onlu paketler dokuz yetmiş beş. Saç boyama seti gelecek görseldeki ürün otuz iki elli. Yırtmaç detaylı oversize tişörtler var erkekler için seksen dokuz elli. Kadınlar için de V yaka tişörtler gelecek yetmiş dokuz elli. Morfose marka saç spreyi var iki yüz elli mililitrelik kırk dokuz elli. Morfose'dan fön suyu da olacak arkadaşlar iki yüz kırk mililitre kırk dokuz elli. Neutrogena'dan da sivilce karşıtı yağsız nemlendirici krem elli dört elli. yirmili meyve temalı baskılı peçeteler var on dokuz elli. Meyve temalı ürünlerde mini tarak çeşitleri otuz altı elli. Haşlanmış konserve çeşitleri de olacak sekiz yüz otuz gramlık seçenekler on dokuz elli. Tukaş'tan da mısır konservesi var on dokuz elli. Ulukale dut kurusu yüz elli gramlık kutu yirmi dokuz elli. Rolon çeşitleri geliyor kadın ve erkekler için elli dokuz elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Golden Rose'dan multivitamin transparan maskaralar elli dört elli. Vücut spreyleri Engie'den yirmi dokuz elli. Golden Rose'dan oje çeşitleri de var. Adet fiyatı yirmi bir elli. Dudak yağı da geliyor Golden Rose'dan kırk dokuz elli. İç Antep fıstığı olacak yüz gramlık kutusunda altmış dokuz elli. Kıyılmış iç fındık var Gürsoy'dan yüz gramlık on dokuz elli. Kırık ceviz içi iki yüz elli gramlık paket kırk iki elli. Körüklü pipet gelecek ellili paket on yetmiş beş. İkili renkli kıskaç toka çeşitleri Nature Love'dan yirmi dokuz elli. Meyve baskılı çorap çeşitleri var on dört elli.
Kolajen şatslar da geliyor yirmi beş mililitrelik yedi elli. Beşli patik çorap çeşitleri olacak kadın ve erkekler için otuz altı elli. Vücut losyonları var Enci'den yine yirmi yedi elli. Durulanmayan jel yüz serum maskeler yetmiş dokuz lira. Tüy dökücü krem olacak Epi markasından on sekiz elli. Meyve desenli karton bardak yirmi beşli paket on bir elli. Enci'den meyveli el kremi çeşitleri on dört elli. Kuş üzümü var Green Life'dan altmış beş gram dört yetmiş beş. Karanfil gelecek yirmi gram dokuz yetmiş beş. Yurt marka hazır aşure iki yüz gramlık on beş lira. Çam fıstığı yirmi gramlık on sekiz yetmiş beş. Kabuk tarçın yetmiş beş gram on altı yetmiş beş. Hindistan cevizi geliyor yüz yirmi gramlık on beş yetmiş beş. Talya'dan da meyve sabun çeşitleri yüz gramlık seçenekler on iki elli. Kağıt yüz maskeleri de olacak, adet fiyatı dokuz elli. Sleepy'den ıslak cep mendili üç tane on beşli on iki yetmiş beş. Bim bu hafta bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.